Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle egzotik bir ortamdayım. Sahile geldim. Bugün şu şekilde sahaya biraz toprak doldurdum. Bu arada arkadan bol bol su sesi gelecek. Biraz böyle dediğim gibi egzantik, egzotik bir ortam seçmeye çalıştım. Umarım bu arada su sesi çok fazla benim sesimi bastırmıyordur. Neyse, bugünkü konseptimiz gördüğünüz gibi sahada kum var. Sahada niye kum var? Flame Libra'yı doğal ortamında kapıştıracağız. Bakalım Flame Libra kum sahada gerçekten daha iyi bir performans verebilecek mi? Onu göreceğiz arkadaşlar. Flame Libra'ya 6 tane rakip seçtim. Bakalım bu 6 rakibe karşı nasıl bir performans verecek? 6 rakibi göstermeden önce videoya like atarsanız ve bir yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi rakiplere geçelim. Bu arada rakiplere geçmeden önce biliyorsunuz kanalda bir katıl çekilişi var ve o katıl çekilişine katılmak için yapmanız gereken tek şey kanala katıl kısmından üye olmak. Ekranda gördüğünüz üyeliklerden herhangi bir tanesini aldığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Aldığınız üyeliğe göre size çekiliş hakkı tanımlanıyor ve bu sayede Beyblade'i kazanabiliyorsunuz. Elimdeki Beyblade'de orijinal Takara Tomy marka Meteor ldrago Absorb arkadaşlar. Ortalama fiyatı 2000 ila 2500 lira arası diye düşünüyorum. Ve bundan sonra bu Beyblade'den bu kanalda çekiliş olarak göremeyeceksiniz. Çünkü elimdeki son verebileceğim Meteor ldrago Absorb'u veriyorum. Neyse, çekilişe katılmayı unutmayın. Şimdi artık gerçekten rakiplere geçebiliriz. Birinci rakip yine bir dayanıklılık türü olan Fireblaze olacak. Bakalım Fireblaze'in performans gücü de gördüğünüz gibi sivri. O mu toprak sahada daha iyi iş yapacak yoksa Flame Libra mı göreceğiz. İkinci rakip Storm Pegasus olacak. Biliyorsunuz Storm Pegasus'un performans gücü kauçuk ve toprak sahada kauçuk daha iyi yapışacağı için bakalım daha mı iyi saldırı yapacak yoksa buradaki toprak birikintisine takılıp hiç mi saldırı yapamayacak göreceğiz. Üçüncü rakip Horisius olacak. Bakalım Horisius'un geri tepmelerine karşı Flame Libra'nın bu toprak sahadaki performansı nasıl olacak? Dördüncü rakip sola dönen bir atak türü olan Lightning ldrago. Bakalım Lightning ldrago toprak sahada Flame Libra'ya karşı nasıl bir performans verecek onu da göreceğiz. Beşinci rakip Gravity Destroyer olacak. Onun da biliyorsunuz geri tepmesi epey sağlam. Bu sahadaki performansını görmek istiyorum. Elbette bu saha biraz Beyblade'lere zarar verecek. Bu zararı karşılamak için videoya like atmayı unutmayın. Ve son rakip Phantom Orion. Bir diğer serbest dönüşe sahip performans gücü olan Beyblade'i bu sahada Flame Libra ile kapıştırmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar 6 rakibi gösterdim. Şimdi ilk kapışmayla, ilk maçla başlayabiliriz. İlk maç Flame Libra ile Burn, Fireblaze, Phoenix olacak. Bakalım hangisi kazanacak? 2 olan karşılaşmayı kazanır bu şekilde. Şu an güneşli bir havada olduğumdan kaynaklı telefon ısınıyor. Umarım bu videoda ne telefona ne sahaya bir zarar gelmez. Sahanın mesela şuralarına falan dokununca epey bir sıcak oraları. Neyse, umarım video çekerken herhangi bir sıkıntı yaşamam ve şimdi karşılaşmaya geçebiliriz.
Birinci turla başlıyoruz. Yani umarım fazla toprak koymamışımdır. Şöyle size derinliğini göstereyim. Çok derin değil. Martılar videomu sabote ediyorlar. Neyse şimdi karşılaşmaya geçelim artık. 3, 2, 1, fırla. Flame Libra biraz tozu dumana kattı. İkisi birden aslında tozu dumana katıyorlar. Bakalım nasıl bir sonuç, nasıl bir performans bizi bekleyecek. Umarım Flame Libra'nın o mekanizmasının aralarına çok fazla toprak kaçmıyordur. Kaçıyorsa da canı sağ olsun. Video için değer diye düşünüyorum. Güzel. Aslında beklediğimden iyi dayanıyorlar şu an. Tabii spin trackleri vesaire biraz daha yukarıda olduğundan kaynaklı daha güzel bir performans veriyor olabilirler. Bakalım hangisi daha önce yavaşlayacak. Flame Libra'da ufak ufak yavaşlamalar seziyorum. Yoksa toprak sahada Flame Libra daha mı dezavantajlı, onu göreceğiz. Flame Libra yalpalamaya başladı. Fireblaze daha sağlam. Ve sanırım ilk turda, evet aslında karşılaşma bitti fakat siz göremediniz. Telefon çok sıcak dedi ve otomatik olarak videoyu kendisi kapattı. Yani aslında şöyle dokunuyorum, o kadar da sıcak değil. Bir tık drama queen'lik var sanırım telefonda. O yüzden karşılaşmayı tekrar yapacağım. Biraz önce aslında Fireblaze kazandı fakat siz göremediğiniz için karşılaşmayı tekrarlamak zorundayım. 3, 2, 1, fırla. Bu sefer Flame Libra daha sakin takılıyor. Bir özel hamle patlatsa aslında güzel olabilir. Toprak bu arada performans yönünde çok ufak bir zarar veriyor arkadaşlar. Şimdi bu karşılaşma bitince elime aldığımda fark etmiş oldum o durumu. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu videoluk bu hasarı göze alıyoruz. Zaten fenasal eğlenceli turnuvada da siyah saham, o da yine topraktan zarar görmüştü. Neyse yani prodüksiyon, farklı içerikler, eğlenceler. Bunları sunuyorum size. Umarım siz de bunun karşılığını verirsiniz. Like'larla, yorumlarla, kanala abone değilseniz abone olarak vesaire. Karşılığını sizden de bekliyorum. Bu arada sanırım Fireblaze yine puan alacak burada. Tabii bir önceki karşılaşmayı saymıyoruz. Ama bu turda da artık video kapanırsa kendi kendine benim yapabileceğim pek de bir şey yok. Umarım FPS'i etkilemiyordur. Tek isteğim o. İkisi de yalpalamaya başladı ve Flame Libra ilk düşen oluyor. Fireblaze 1-0 öne geçti. Şöyle size performans ucunda göstermek istiyorum. Netlediğinde şöyle gördüğünüz gibi epey bir aslında zedelenme durumu var. Ama yapacak da bir şey yok. Bu video için buna katlanacağız. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçelim. İkinci tur. Lan köpek geldi yanıma, ananı avradını, öyle bir korktum ki. Kocaman köpek. Şu an hani göstereceğim ama oha bir tane daha geliyor. Neyse açıyı bozmayayım. Solumda iki tane koca köpek var. Kedi vardı, kediyle takılıyorduk. Köpek kediyi kovalamaya başladı. Ne oluyor amına?
<laughs> Arkadaşlar bir daha sahilde video çekersem yani. Köpek kediyi kovaladı ve kedi şu an ağaca doğru tırmanmaya başladı. İnanılmaz bir ortam. Bu arada karşılaşmada durum ne? <laughs> Efsanevi bir şekilde ilerliyor video. Tabii bunları keşke siz de görseniz ama yapacak bir şey yok. Köpek umarım bir daha gelmez yani. Gelirse sıkıntı yaşamayı durumumuz var. Martı var eyvallah. Kedi var eyvallah. Ama köpeğe ihtiyaç yok. Beyblade'lerde arkada bu arada martılar çalar diye bir ufak korku da yok değil. Neyse Flame Libra yine dengesi bozulmaya başladı sanırım. Phoenix buradan puanı yine alacak ama Phoenix'in de dengesi gitti bu arada. Hangisi önce düşecek? Ve Phoenix kazanıyor kıl payı. Phoenix 2-0'lık skorla kazanıyor bu karşılaşmayı. Şöyle içinde biriken toprağı görebilirsiniz. Bunun performans ucu yine gördüğünüz gibi epey bir zedelendi arkadaşlar. Şuralardaki çatlakları vesaire görebilirsiniz. Daha öncesinde yoktu. Bunun performans ucuna şöyle detaylı bakalım. Libra'nın performans ucu bu videoda bayağı bir kötüleşecek yani, yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci karşılaşma Storm Pegasus'a karşı. Birinci tur. Ve şöyle Storm Pegasus bakalım. Kum sahada ne? Oo, sahanın tozunu attırıyor ama çok fazla etrafta dolanıyor. Ya bu arada tam da sağlam bir vuruş. Tam da kum değil, arada ufak ufak taşlar var. O yüzden çok fazla zedeleniyor aslında. Ama İstanbul'da kum bulmak acayip zor bir işmiş. Bulamadım yani. Maksimum bunu ayarlayabildim. Zaten görüyorsunuz sağda solda otlar motlar var. Ve Storm Pegasus burada maalesef kötü saldırılarla puanı verdi. Şöyle performans ucunu göstereyim. Epey bir zedelendi ama yapacak bir şey yok. Bu arada sıfırdı Storm Pegasus'un performans gücü. Ama dediğim gibi video için değer. Neyse daha fazla dile getirmeyeceğim bu durumu. Storm Pegasus. Haydi saldırıya geçiyor. Sağlam bir vuruş. Sağlam bir vuruş daha gelir mi? Sanırım daha devamı gelmeyecek. Toprağa çok fazla takılıyor. Biraz fazla mı koymuşum acaba diye düşünmüyor değilim. Ama yapacak da bir şey yok artık. Burada Flame Libra ikinci rakibini sanırım yenecek. Ve Libra Storm Pegasus'a karşı galibiyeti alıyor arkadaşlar. Ve skor 2-0 oldu işte. Yani Flame Libra kazandı. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçelim. Üçüncü karşılaşma Lightning L-Drago'ya karşı olacak. Birinci tur. Lightning. O da tozu toprağa katıyor. Şimdi Libra'ya saldırmaya başladı. İyi bir vuruş gelir mi? Yetişemiyor Libra'ya. Libra toprağın avantajını iyi kullanıyor. Ve sanırım burada Flame Libra yine puan alacak. Tabii ldrago sola döndüğü için bir hız çalma durumu olur mu? En azından bir süre. Göreceğiz.
Yani bunu bir gün saf bir toprakta denemek istiyorum bu arada. Çünkü gerçekten burada biraz taşlar maçlar işi bozuyor. Ve Flame Libra 1-0 öne geçti. Şöyle Lightning'in performans ucuna bakalım. Burada da yine şuralarda falan o zedelenmeleri görüyoruz ki zaten toprak birikimi de epey fazla. İkinci tur. Lightning. Yani kapalı bu sahada biraz atak türlerinin işi zor. Çünkü çok eğimli bir saha değil. Ondan kaynaklı atak türleri saldırmakta zorlanıyor. Bu arada ldrago birkaç vuruş çıkardı ama toprakta çok iyi tutunuyor Flame Libra. Ondan kaynaklı çok da başarılı saldırılar olmuyor. Burada ufak ufak hız çalıyor Lightning ldrago. Kedi tekrar geldi bu arada. Lightning ldrago kazanacak mı? Hayır. Flame Libra 2-0'lık skorla Lightning L-Drago'yu da yeniyor. Şu an için sadece Fireblaze'e kaybetti. Dördüncü karşılaşma Horisius'a karşı olacak. Birinci tur. Horisius. Horisius bak normalde Horisius'la Flame Libra kapışsa çok büyük vuruşlar görürüz. Ama bu tur özelinde, yani kum saha özelinde o vuruşları göremiyoruz. Çünkü Flame Libra kumda çok iyi tutunuyor. Gördüğünüz gibi mesela bu vuruşun Flame Libra'yı epey bir dağıtması lazımdı. Ama hiç dağılmıyor. Gerçekten sağlam tutunuyor yani kuma. Ve burada Horisius puanı verecek Flame Libra'ya. Flame Libra 1-0 öne geçti. Şöyle bir Horisius'un performans ucuna kontrol atalım. Netlemeden önce yine video durdu bu arada. Telefonunuz çok ısındığı için uygulamadan çıkılıyor vesaire gibi bir şey yazıyor. Şöyle çizikleri vesaire görebilirsiniz. Performans ucundaki. Şimdi sıradaki karşılaşmaya geçelim. İkinci tur. Horisius şu sağlam bir vuruş yapsa aslında. Bu arada hani güzel bir seçilim oldu. Karşılaşmalar geçtikçe taşlar etrafa, toprak ortada durmaya devam ediyor. Flame Libra da aslında daha iyi performans vermeye başlıyor turlar geçtikçe. Bu arada yeni hayvan kilidimiz de açıldı. Karga da geldi. Lan nasıl bir ilçede yaşıyorum anasını satayım. Her türlü hayvan var. Ama en iyisi kedi ya. Vallahi yanımda oturdu izliyor şu an. Gösteririm birazdan. Ve Flame Libra ters çevirdi Horisius'u. Ve 2-0'lık skorla Horisius'u da geçiyor. 5. karşılaşmaya geçiyoruz. Buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. 5. karşılaşma Flame Libra vs Gravity Destroyer. Bu arada sahada zarar görüyor ama onu da artık videonun sonunda bakmış oluruz. Flame Libra ile Gravity Destroyer kapıştıracağız. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur.
Bakın gördüğünüz gibi kenardan attığım için taşlardan ilerleyemedi Gravity. Ama daha sağlam bir kapışma oluyor. Bu arada zıplattı Flame'i. Güzel bir kapışma oluyor. Bir vuruş daha sağlam. Gravity Destroyer. Oo. Ya şunu kenara doğru yapsa bu arada çok daha güçlü performans verebilir. Sonraki turda Gravity Destroyer'ı sola çevirmek istiyorum. Farklı bir performans verecek mi onu göreceğiz. Ve Flame Libra yine puanı alıyor. Şöyle Gravity Destroyer'ın da performans ucuna bakalım. Gördüğünüz gibi yine çizikler vesaire mevcut. Yani neyse, böyle çok büyük zedelenme olmadığı sürece problem yok. İkinci tur. Gravity Destroyer'ı sola çeviriyorum derken çok sağlam vuruşlar. İnanılmaz Gravity. Bir güzel, bir güzel vuruş daha. Gravity kendi sahasında estiriyor. Aslında ikisinin birden sahası, yani toprak olmasından dolayı Libra'nın sahası. Zaten stadyum Gravity Destroyer'ın kendi stadyumu. İkisi de çok sağlam vuruşlar. Ama yine sanırım dayanıklılığa gidecek ve burada Flame Libra puanı alacak. Sakin ol, telefon rüzgardan şey yapıyor.
Lan martı gelmiş, bir şeyimi çalacak.
Ha?
Kedi koru beni, tamam.
Ya Beyblade'ler arkamda. Martı da alır götürür yani. Bu arada Gravity Destroyer iyi dayandı derken ve puanı alıyor. Gravity Destroyer skor 1-1 oldu. Üçüncü tura geçtik. Oo, Gravity çok sağlam vuruşlar ve kuytuya yolladı. Skoru da aldı burada. Gravity Destroyer 2-1'lik skorla Flame Libra'yı yeniyor. Beklemiyordum bu arada ama gerçekten çok güçlü vuruşlar yaptı Gravity Destroyer ve bu karşılaşmayı kazanıyor. Artık videonun son karşılaşmasına geldik. Phantom Orion var rakip olarak Flame Libra'ya. Bakalım hangi performans ucu, hangi serbest dönüş daha iyi kum sahada, onu göreceğiz. Buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ayrıca bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi kapışmaya geçelim. Birinci tur. Phantom Orion, o da saldırgan çıktı. Bu arada kedi koru dedikten sonra iyice eşyaların yanına geldi. Resmen harbiden koruyor yani. Martılar kedi geldiği için yaklaşamıyorlar. Telefon çok yakın bir zamanda tekrardan kapanabilir, uyarı verebilir gibi bir hissiyat var içimde. Phantom Orion dayanmaya çalışıyor ama sanki Flame Libra daha sağlam görünüyor. Gerçekten kum sahanın etkisini görüyor muyuz? 5 rakibe karşı 3'ünde galibiyet, ikisinde mağlubiyet aldı. Phantom Orion'u yenmesi büyük bir başarı bu arada. Ve sanırım Phantom Orion'dan birinci puan alacak. Ve Flame Libra 1-0 Phantom Orion'a karşı öne geçiyor. Şöyle bir performans incelemesi. Burada da yine şu kenarlarda ufak tefek bir şeyler var. Neyse, çok da önemli değil. İkinci tur.
Phantom Orion saldırıya geçti. Flame Libra'yı sahanın ortasına getirmiyor. Daha taşlı bölgelere ulaştırmaya çalışıyor. Kedi sevmem olası. Kedi hemen göbeğini dönüyor. Çok tatlı bir kedi var yanımda. Biraz da onu da göstereceğim video bitiminde. Evet, güneş gitti bu arada. Lan ben güneş var diye geldim sahile. Güneşli çekmek için videoyu. Güneş gitti. Beyblade'ler çok parlıyor bu arada. Yani bu kadar parlamaması lazımdı. Şöyle şu an ayarladım ama birazdan tekrar bozulacak ayar. Bu arada artık ikisi de yalpalamaya başladı. Bakalım hangisi kazanacak? Flame Libra mı? Phantom Orion mı? Ve Phantom Orion kazanıyor. Skor 1-1 oldu. Üçüncü tur. Güzel bir çarpışmayla başladı karşılaşma. İkisi de yine tozu dumana katıyorlar. Phantom Orion ortada bir sabitlik belirledi kendine. Ve oradaki çoğu kumu da dağıtmış oldu. Flame Libra etrafta dolaşıp oraya kum topluyor resmen. Sahilden geçen insanlar acaba bu çocuk ne yapıyor burada falan diyorlar mıdır? Yani diyorlarsa da bana ne gerçi de yani. Acaba diyorlar mıdır merak ettim. Ulan videoyu şöyle yapsam çok daha iyi olurmuş bu arada. Işık seviyesini şöyle ayarlasam. Çok parladığı için logolar vesaire tam belli olmuyor ama şu an iyi sanki. Neyse, yine Phantom Orion yalpalamaya başladı. Bu arada biraz önceki turda Flame Libra'dan sonra ben Phantom Orion'u biraz geç attım. Elimden kaçtı çünkü Beyblade. Ondan kaynaklı Phantom Orion kazanmış olabilir daha kolay bir şekilde. Burada Flame Libra 2-1'lik skorla Phantom Orion'u da yeniyor. Yani dayanıklılık konusundaki en iyi Beyblade'i dayanıklılık kapışmasında yenmiş bulundu. Ve bence bu da gerçekten çok üstün bir performans. Kumda olmanın avantajını kullandı arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bir tane de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bu video bana biraz maliyetli oldu. Buraya gelmesi vesaire, oraları geçiyorum. Beyblade'ler biraz zarar gördüler. O zararı da sizin like'larınız ve yorumlarınızla umarım çıkartabiliriz. Bu şekildeydi video. Şöyle bir artık kediyi de göstereceğim. Şöyle. Kedi de burada. Kedi. Pis pis. Kedi de bu. Çok tatlı. Şurada da martı var. Video bu şekildeydi. Bitti yani. Başka böyle bu konsepte video yapalım mı? Varsa aklınızda fikirler yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar yani. Bitti artık.